Gel bana doğru. Evet, içeri girelim Halil. Örtelim kapıyı. Ört abi kapıyı. Tamam. Evet sevgili takipçilerimiz, Marka Gayrimenkul ailesi olarak bizi tercih eden müşterimizin evini teslim ettik. Kendisi şu anda İstanbul'a toparlanmaya gitti. Biz de o boşlukta verdiğimiz evin küçük bir videosunu çekip sizi de bilgi sahibi yapmak istedik. Bununla beraber yaptığımız icraatlarda bu saatten sonra sattığımız yerleri tarladır, arsadır, evdir ve benzeri çiftliktir şeylerin e, tamamının tapulardan sonra ve tapu görüntüleriyle beraber ailemize teslim ederken, yatırımcısına teslim ederken bundan sonra videolarını çekeceğiz. Çünkü bunu, buna gerek duyduk. Şöyle devam edelim. Halil, ben senden videoyu alayım. Ee, devam ettireyim buradan. Şöyle hızlı bir şekilde gezeceğiz arkadaşlar. Şöyle evimizin bir barbekü alanı vardı. YouTube kanalında farklı emlakçılarda, farklı kişilerde buralar yayınlandı. Ee, satmak için uğraştılar. Onlar da çaba gösterdiler ama nasip bize oldu. Şöyle göstereyim. Burada çok güzel bir oturma alanı yapmıştı. Şöyle devam edelim. Ev harika yapısıyla, muhteşem mimarisiyle, harika villa şeklinde diyelim. Artık böyle müstakil ev şeklinde değil de burası. Ee, villa şeklinde bir ev sattık müşterimize. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Gönen Bayramiç köyündeyiz. Şöyle devam edelim. Evet, müşterimize verdiğimiz evi size gösteriyorum. Devam ediyoruz. Evimizin salonuna giriyoruz. Çok güzel bir şöminesi var burada, orijinal dökümden. Şöyle baca çıkışı falan her şey mevcut. Aktif bir şömine. Buraya yatak odası gördüğünüz gibi gayet geniş ve güzel. Evet, bura banyo ve tuvalet. Şöyle devam edelim. Şöyle yapalım. Burası çocuk odamız. Yine evet, evimizi bitirdik. Sahibine hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Bizi tercih ettiği için de kendilerine teşekkür ediyorlar. Çok güzel bir aileydi. Kendileri çok düzgün ve samimi insanlar. İyi ruh kendileri. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle otursunlar. Allah ağız tadıyla oturmak nasip etsin diyoruz. Şöyle de geleyim. Evi de şöyle kenardan kadrajdan size gösterdikten sonra.
Sevgili Marka Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bir aileyi daha mal sahibi yaptık. Tapu sahibi oldular. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Amca hayırlı uğurlu olsun. Size de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Anahtarını teslim edelim. Evin erkeğine
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
verelim.
Allah razı
Teşekkürler.
Allah iyi günlerde oturmak nasip etsin.
olsun.
Amin
İnşallah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
inşallah.
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Amca hayırlı uğurlu olsun sana da.
Made in Türkiye. Artık Made in China.
Evet sevgili takipçilerimiz, Gönen Bayramiç Köyü'nde müşterimize verdiğimiz evi gezdirdim. Baktınız, izlediniz, gördünüz. Ekmeği ekmekçiden alın diyoruz. Tabii ki e, herkes burayı için satmak için çabaladı. E, mücadele etti, emek gösterdi, emek sarf etti ama bize nasip oldu. E, yine e, burada yer alacağınız zaman bile başkasından dahi alsanız bize danışmadan yer almayın diyoruz arkadaşlar. İlle bizle irtibata geçin. Muhtemelen kesin ve kesin size faydamız olacaktır. Zararımız olmaz bizim. Bununla beraber herkesi çok seviyorum. Herkes kendine iyi baksın. Drone çekimiyle evi göstermeye devam ediyoruz. Saygılar ve sevgiler.